Bodrum'dan herkese merhaba. Bugün Bodrum'un yaz kış yaşama uygun olan lokasyonlarından bir tanesi olan Konacık'tayız. Konacık'ta kendinizi adeta bir kartal yuvasında hissedeceğiniz şahane bir manzaraya sahip olan villamızın çekimlerini gerçekleştirmek üzere bugün buraya geldik. Konacık bölgesi yılın 12 ayı kolej, okul, hastane ve diğer tüm ihtiyaçlarınızı kolaylıkla karşılayabileceğiniz bölgelerden bir tanesi. Bodrum Marina'ya 3 kilometre, Milas Bodrum Havalimanı'na ise 40 kilometre mesafede konumlanıyor. Şu anda içinde bulunduğumuz villamız İçmeler'den Akyarlar'a, hatta Datça ve Kos Adası'na kadar büyüleyici bir manzaraya sahip. Hem gece hem gündüz ayrı bir keyif veren deniz manzarasının gece çekimlerini de sizin için gerçekleştirdik. Videonun ilerleyen bölümlerinde görebilirsiniz. Hem açık hem kapalı otoparka sahip olan evimize düz bir şekilde giriş yapıyoruz. 1200 metrekare arsa payına sahip olan villamızın detaylarına şimdi birlikte bakabiliriz. Villamızın iç detaylarına geçmeden önce kapalı otoparktan da giriş yapabildiğinizi göstermek istiyorum. Hoş geldiniz. Tek katlı yapıya sahip olan evimiz 450 metrekare büyüklüğünde, salon, açık plan bir mutfak, 4 yatak odası, banyo tuvalet ve bir misafir tuvaletinden oluşuyor. Her odamızda ebeveyn banyosu olup hemen salondan ve bir yatak odasından havuz ve bahçe alanına çıkış yapabiliyoruz. Evimize giriş yaptığımızda sağ ve sol tarafta vestiyer bölümleri düşünülmüş. Yerlerde özenle seçilen malzemeler uygulanmış. Yine evin tamamında duvar kısımlarında dekoratif ahşap giydirmeler tercih edilmiş. Hemen bu kısımda da mangal olarak da kullanabileceğiniz bir şöminemiz bulunuyor.
Salon kısmında yerlerde ahşap görünümlü seramik uygulanmış olup yine TV ünitesi olarak da ahşap dekoratif kısımda düşünülmüş. Salondan hemen açık plan mutfağımıza doğru ilerlediğimizde bir ada mutfak bizi karşılıyor. Simek marka ankastre setler kullanılmış. Salon ve açık plan mutfak bölümünü gördükten sonra şimdi evin sağ tarafında ve sol tarafında konumlanan ikişer adet toplamda 4 yatak odası ve her biri ebeveyn banyosuna sahip odalarımızı görebiliriz. Aynı zamanda bir adet de misafir tuvaleti bulunuyor. Şimdi bu evin en beğendiğimiz odalarından bir tanesi olan ebeveyn yatak odasına birlikte bakalım. Kapanmaz deniz manzarası, giyinme bölümü ve bir jacuzziye sahip olan odamızı görebiliriz.
İki tarafa ayrılan koridorlarda bulunan diğer ebeveyn banyolu iki yatak odamızı görebiliriz.
Evet, şu anda iki araçlı kapalı otopark alanındayız. Kapalı otopark bölümündeki bu merdivenlerden eve çıktığımız gibi aynı zamanda devam eden koridordan müştemilatların bulunduğu hamam, sauna ve buhar odasının bulunduğu bölüme geçiş yapıyoruz. Şimdi evden bağımsız olan 1+1 müştemilat, 1+0 müştemilat ve hamamla sauna olan bölümün bulunduğu kattayız. Burada sauna, hamam, buhar odası ve aynı zamanda spor salonu gibi kullanabileceğiniz bir bölümde bulunuyor. Bodrum Konacık'ta yaz kış 12 ay yaşama uygun olan bu evimiz 1200 metrekare arsa payına sahip. 680 metre kapalı olan evimizin ana ev kısmında 4 yatak odası, salon, açık plan mutfak, 4 banyo tuvalet ve 1 misafir tuvaleti bulunuyor. Ortak alanda ise güneşlenme dekleri, bahçe ve havuz alanı bulunuyor. Ana evden bağımsız olarak 1+1 müştemilat, 1+0 1 müştemilat ve aynı zamanda hamam, sauna, buhar odası ve spor salonu olarak kullanabileceğiniz bir bölümde mevcut. Hem açık hem kapalı otoparka sahip olan bu evimiz kapanmaz deniz manzarasına sahip. Siz de bu evimiz hakkında detaylı bilgi almak için bizi arayabilirsiniz. Portföyümüzün detaylı fotoğrafları videonun sonunda. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.